Günaydın arkadaşlar. <clears throat> Bir süre geçti. Açık video yayınlayayım dedim. Bir 10 günü geçmiştir. Belki 2 hafta olmuştur. Hem internet sorunları yaşadım hem vaktim müsait değildi. Dolayısıyla şu an için uygun bir vakit bulabildim. Hem de bir sürü de gelişme oldu. Bunlar da büyük oranda söylediğimiz şekilde oldu. Bir tek faiz arttırımı beklemiyordum Merkez Bankası'ndan. Faiz arttırımı için bence biraz fazla oldu. Yani doları tutmak için. Ciddi bir dolar rezervi eridi, evet doğru. İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından. Burada çıkanlar carry trade'çiler. 32 milyar dolar kısmı bunlar. 18 milyar doları da işte diğer yatırımcı diyebiliriz. Borsada total 1 milyar doların biraz üstünde bir satış oldu. Neredeyse bir ay oldu. Bir ayı geçti. İmamoğlu tutuklandıktan sonra 1 milyar doların biraz üstünde bir satışı oldu borsada. Yani sert bir çıkış mıdır? İlk haftasında dediğim gibi yabancı takası arttı. Daha sonra çıktılar. Asıl çıkış işte faiz piyasasından oldu. Carry trade piyasasından. Yani borsadan 1 milyarın biraz üstü, milyar doların biraz üstü. Diğer taraftan 30-32 milyar dolar biraz fazla. Evet, tabii burada şöyle bir durum var. Merkezin elinde hala ciddi bir rezerv var. Bu rezervlerin hızlı erimesi korkutmuş olacak. Ama bence ki piyasada beklemiyordu faiz arttırımı zaten. İnanın ben de beklemiyordum. Çok şahin ve temkinli bir duruş oldu. Ya bir nevi piyasanın hani tehdidine mi acaba cevap vermiş oldu. Ama burada şöyle de bir risk var. Çok ciddi bir faiz arttırımı yapmasına rağmen yabancı aracı kurumlarda hala olumsuz sesler yükselmeye devam ediyor. Yani bir tık daha faiz istiyorlar. Aslında faiz lobisine hiç zırnık koklatmamak gerekiyor. Çünkü istedikçe daha çok isteyecekler. Şu an görüyorsunuz sert faiz arttırımına rağmen doların yukarı gidişini görüyoruz. Sınırlı da olsa. Yani doların o kadar yani sert denilebilecek bir faiz arttırımından sonra 37 ve altına doğru bir hareket yaşaması gerekirdi. Ama bu olmadı. Üstüne üstlük dolar endeksi de küresel çapta değer kaybediyor. Yani dolar değer kaybediyor. Trump'ın yaptığı bir sürü aksiyon yüzünden Amerika'ya en çok zarar geliyor ve Amerikan doları değer kaybediyor. Dolayısıyla bu noktada Yani TL'nin dolar karşısında değer kaybetmesini sağlayabilecek iki etken var. Bir, işte piyasa manipülasyonu, yani faizcilerin, faiz lobicilerinin bir manipülasyonu olabilir. İki, siyasi etkenler olabilir. Siyasi etkenlerin yayılmaması gerekiyor. Yani siyasi kesinlikle konuşmuyorum. Zaten bu konudaki tutumum belli. Yani dolayısıyla CDS'imizin yeniden düşmesi, 250 civarına düşmesi lazım. 331 şu an. CDS'teki siyasi risk çok kötü fiyatlandı. Uzun süre sonra fiyatlara girdi. Bu baskı ve aksiyon nasıl sonuçlanabilir? Yani verdikçe istiyor. Çünkü yani dediğim gibi bu kadar sert faiz arttırımına rağmen bu hala yukarı gidiyorsa daha çok faiz arttırımı istiyor demektir. Ki geçtiğimiz cuma günü de ben ekranda değildim. İstanbul'da toplantılarım vardı. Cepten izlediğim kadarıyla cepten izlediğim kadarıyla şöyle bir durum var. Morgan'lar, yani JP Morgan, Morgan Stanley ve benzeri bir sürü kurum faiz baremini yükseltmişler Türkiye'nin. Zaten işin başı onlar. Anlatabiliyor muyum? Faiz baremini yükseltmişler. Enflasyon baremini yükseltmişler. Yani beklentileri bozulmuş. Bazıları diyor ki carry trade avantajını kaybetti Türkiye diyor. Bence hiç de kaybetmedi ama yani onlar böyle sunmak istiyorlar. Yapacak bir şey yok. Paranın sahibi onlar. Yani parayı getirmem için biraz daha faiz ver, biraz daha kendinden ödün ver demek istiyor. Yani bu yüzden toparlayacak olursak ben bu faizcilere Merkez Bankası'nın hiç taviz vereceğini düşünmüyorum. Bu yüzden de elinde yeterli de rezerv var. Elinde rezerv olmadan doları tuttular 3-4 sene. Yani dolayısıyla yani elinde de ciddi bir rezerv olduğu için yani biraz anlamsız buldum ben bu faiz arttırımını. Nitekim daha da çok istiyorlar şimdi. Ve faiz arttırımını da bu yüzden beklemiyorum. Siz yazılı yorumlarımı takip edin. Sözel yorum vermesem de istekleriniz olursa da onların altına yazın. Video çektim mi toplar bakarım. Yani şurada bakıyorum ons altına, yani faiz işi böyle. Yani tadında bırakmaları lazım. Dolayısıyla faiz beklentisini yükseltiyorlar. O zaman da borsalar daha böyle limoni seyrediyor. Hastalıklı seyrediyor.
Ons altın yükseliyor. Bu da tamamen Trump'ın sürekli ortaya koyduğu Çin'e salvolarından dolayı Çin'i zorla altın standardına geçirecek. Çin çok yüklü altın alıyor. Elindeki Amerikan tahvillerini satıyor ve Avrupa tahvilleriyle altın alıyor. Dolayısıyla şöyle de düşünelim. Euro dolar paritesine geçiyorum. Burada da yine Euro dolar paritesinde de dolar endeksi değer kaybettikçe, yani Trump gündemin bir numaralı maddesinde bu Çin'e tarifeleri tuttuğu sürece Euro dolar yukarı gidecek. Yani Trump'ın şöyle bir şeyi var, huyu var. Yaramaz çocuk gibi hem öyle hem böyle. Hem Çin'den hamle bekliyoruz, masaya otursun diyor. Çin de çok güzel bir şey söyledi. Devlet adamı gibi davran. Geçen hafta söyledi bunu, geçen hafta başında. Devlet adamı gibi davran, biz masaya otururuz. Ama önce bir Çin'i şöyle alaycı, küçümsemeci, yani 5 yaşındaki çocuğun aklıyla, yani mahallede benim babam senin babanı döver misali saçma sapan 5 yaşındaki çocuk aklıyla hareket etme. Böyle söylemlere girme 5 yaşındaki çocuğun söylemleri. İlkel söylemlere girme bizimle ilgili. Tek şartımız bu dediler. Yoksa masaya otururuz sizinle. Çünkü sürdürülebilir değil bu ticaret. Ya oldu olacak Çin'le direkt yasaklasın. Ne uğraşıyor ki Amerika? Çin yasaklasın. Onu da yapamıyor. Onu da yapamıyor. Çin gelip Amerika'da fabrika açsın, onu da istemiyor. Yok fentanil kaçırıyorsun, yok bilmem ne yapıyor, yok gençlerimizi zehirliyor. Aman bir sürü hikaye, deli saçması. Yani dolayısıyla Trump'ın eylem ve söylem farklılığı var. Yani masaya oturmak istiyorsa, bu işi tadında bırakmak istiyorsa ki tadı çok kaçtı, şey yapabilir. Tutup da yani Çin'e öncelikle bir devlet adamı gibi yaklaştığında masaya oturulur, konuşulur. Fakat hala bunu yapmıyor. Bir yandan gel masaya oturalım diyor. Öteki yandan da diyor ki işte gemilerine şey koydum, kota koydum. Cuma günü olan olay bu. Yani işte o zaman dünya karıştıkça karışıyor. Yani bizim borsamıza dönelim buradan. Borsa işte bunlara duyarlı olmaya başladı. Bu bir anlamda iyi. Uluslararası piyasalara entegre olmaya başladığımızı gösteriyor. Kötü anlamda olsa da ilk başlangıçta bunun iyisi de gelecek arkadaşlar. Dolayısıyla mesela Fed Powell'ı görevden alacak Fed başkanı. Ki ben size bunu da uyarmıştım. Trump gelmeden önce burada bakın hırlaşacaklar demiştim size. Ve şu an o yaşanıyor. Direkt görevden almaya kalkıyor. Yani yeni bir yasa çıkarıp mevcut yasayı bypass ederek yani faizi indirmiyor çünkü Powell. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla Trump faizi indirttiği zaman bu zaten direkt olarak borsalara yine olumlu yansıyacak bir şey. Yurt dışı içinde söylüyorum özellikle. Bizim de korelasyonumuz başladığına göre yurt dışında iyi oluyor. Çok kopmuştuk yurt dışında. Yani bu bir anlamda olumlu bir şey diyebilirim. Birebir tabii korelasyonumuz yok. O ayrı bir konu. O zamanla Türkiye'nin yapısı değiştikçe ve iklimi, yatırımcı iklimi ılımanlaştıkça birebir korelasyona doğru sürecektir ve çok zevkli bir finansal atmosfer yakalayacağımıza güvenim sonsuz diyeyim ben size. Gelecek o günler. Umutla bekleyin lütfen. Brent petrol tepki verdi 70'e doğru. Şimdi 58 demiştik yine bu sene içinde. 58'i gördü daha ilk 3 ayda. 58'e aşağı indirirse 40-45 dolar bandı var. Bu da yine ülke olarak işimize gelen bir şey. Euro doların pozitif ayrışması yine ülke olarak işimize gelen bir şey. Aslında çok fazla pozitif faktör var. Tek şey siyasi gelişmelerin lehimize olması artık yani. Ülkenin ılıman bir atmosfere erişmesi. Tek şey bu. Evet, Bitcoin'lere bakalım, kriptolara bakalım. Bitcoin'de de aynı şekilde yani aslında borsalarla paralel hareket ediyor. Borsa düştü mü Bitcoin de düşüyordu. Ama bunlar pozitif ayrışmayı başardılar. Çok güzel. Şuranın altı beni çok korkutmuştu. 81 407. Ya şuradaki yapının hizası zaten iyi bir dengelenme noktası oldu. Şu an 87-149 üstüne haftayı kapatırsa bu olduğu gibi döner, rebound'u alır. Eğer 81.100'de tutunamasaydı burada bir ters çanak kulp oluşuyor. 53.000 değil ama 67.000'ler görülürdü. Çok şükür ki şu an bu risk elimine olmak üzere. Sıradaki direnç 93.000. Tatsızlık şu, düşerken paldır küldür düşüyorlar. Yani ne destek ne direnç bir şey tanımıyorlar. Çıkarken tek tek bütün dirençlere takılıyorlar. Yani başka ne söyleyebiliriz? Söyleyecek şey çok fazla var arkadaşlar. Euro dolar paritesinde de 1.23, 1.25, özellikle 1.25'i Trump'ın 3. senesinde geleceğini belirtmiştim. Fakat Euro dolar grafiğine de bakalım isterseniz.
Evet. Günlükte bir bayrak oluşum var. 1.094, 1.14, pardon 0.94, 1.094 ne? Yo 1.094'müş ya. Kafam karıştı, kusura bakmayın. 20 birim var. Bunun üstüne 20 birim koyarsa koptuğu yeri 1.30'ları görür bu. 1.30'ları görür. Ama başka açılardan bakalım. Şuradaki çanağa bakalım. Bu çanak 1.23 gösteriyor. Bunu söyleyebiliyorum. Günlükte de görebilirsiniz onu. Şurada. Bakın. Hatta çıkıntıları bile inerken ve çıkarken neredeyse simetrik. Yani gördüğünüz gibi burası 1.23 gösteriyor. Evet, burada ikili dibimiz var. Burada 1.14.42 olmuş bu 200 aylık. Bunu kaldırdı. Kaldıracaktı elinde sonunda zaten. Ama ben önce bir konsolide olur aşağıda. Hani Trump susar, çenesini kapatır diye düşünüyorum. Evet, hedef direkt 1.31.90. Hani kaç günde çıkar, kaç ayda çıkar bilmiyorum. Bu 3 aylık bar. Ama buradaki şey, <laughs> günlükteki şey, eğer yanlış hesaplamıyorsam, beynim döndü çünkü sabah sabah. 0.20 var. Vallahi 1.34 ediyor. Yani ne yalan söyleyeyim. Yani yanlış hesaplamıyorumdur diye düşünüyorum. Evet, görüyorsunuz da bayrağı zaten. Burada yani sap bu bayrak. Yani <laughs> arada bir direnç de yok. 1.14.42 stopla long deneyebilirsiniz. Şöyle buraya ilk vurduğunda longları kapattırdım ama short açmayın dedim. Çünkü altın gibi olabileceğini hissettim. Sürekli yukarı gidebilecek bir atmosfer. Yani bu yüzdendir ki işte shortlar riskliydi. Yani bu dipten dönüyor. Bir de oyunu bildiğim için bu 100 yıllık oyun. Yani burada da oldu, burada da oldu. Her yerde hep oluyor bu oyun yani. Ne o? Dipten shortlattırma işte safsatası. Ağız birliği etmişçesine şeyler, neydi onun adı? Piyasa oyuncuları dibe yakın yerden, dibe çok yakın yerden, yani 1'e yakın yerden, 1.03, 1.04 gibi seviyelerden birin altını hedef gösteriyorlar aylarca ve diyorlar ki short aç. Açtırıyorlar short'u. Ondan sonra bir daha kâra geçemediğiniz gibi batıyor insanlar. Şu anda da aynı oyun oynanıyor. Yine buna karşı da sizi uyarmıştım. Trump'ın 3. senesinde 1.25 bekliyordum Euro dolar paritesinden. Sağ olsun 6 aylıkken <laughs> gelecek belki de, bilemedim yani.
Çeşitli formasyonlara göre işte hedefler ortada. Dolayısıyla genel olarak tutturduğumuzu söyleyebilirim. Borsa için Türk borsası yine aynı şekilde alçaktan sürünüyor ama dediğim gibi ultra ucuz, ek bir devalüasyon bekleyen arkadaşlar var, yazdılar. Her fikre saygım var benim bu tip. Ama yani ben beklemiyorum ek bir devalüasyon. Yani açık söyleyeyim, beklemiyorum. Çünkü enflasyonu rezil edecek. Zaten enflasyon düşemiyor talep yüzünden. Talebi kısmak için faizi çok arttırıyorlar ama belli kesim ultra zengin, belli kesim çok fakir olduğu için fiyatı ne kadar arttırırsanız arttırın, yani restoranlar ve şeyler doluyor. Çünkü ultra zengin kesimde yani haksız olarak serveti büyümüş bir kesim var KKM ile özellikle. Ya da işte borsa rallisini iyi değerlendirmiş 2021'den 24 başına kadar olan, yani 15-20 kat gitti çoğu hisse yani. Bunu iyi değerlendirmiş bir kitle var. Dolayısıyla bunlar ciddi olarak yani talep gösteriyor. Yani fiyatı ne kadar arttırırsanız arttırın, adam çok zenginleşmiş olduğu için alışverişi kısmıyor, bozmuyor, umrunda değil. Alışveriş fişini incelemeden çöpe atıyor. Ya böyle. Ama bir kesimde, büyük bir kesimde, çok büyük kesimde eziliyor. Yani bu gelirsiz kalan, dar gelirli ve şeyli, maaşlı, emekli kesimi eziyor şu anki şey. Yani yapı. Yine de İmamoğlu tutuklaması Mayıs ayında olsaydı çok daha iyi olurdu. Çünkü yani tabii ki tutuklanması, bunu siyasi olarak söylemiyorum. Yani Mart ayında olması, Mayıs ayında biz komple Şimşek'in planı başarılı olacaktı Mayıs ayında. Komple dönüş bekliyorduk piyasalarda. Şimdi pişmiş aşa soğuk su katmış gibi olduk maalesef. Yani başa döndük, faizi arttırdık, yetmedi, daha çok faiz istiyorlar gibi gibi gibi. Yani hisse senetlerinde de Koç grubu Tayyip Erdoğan'la bir görüştü. Sonra Rekabet Kurulu kararının Stellantis'le neydi onun adı, birleşmeye onay verdiğini duyduk. Ondan sonra da artık ne konuştular, ne görüştüler bilemiyorum. Yani Rekabet Kurulu onayladı Stellantis'in birleşmesini Koç grubuyla. Dolayısıyla Koç, Tofaş özellikle ciddi bir ralli yapıyor. Tüpraş da ucuz.
Ama hisse geri alımı yok henüz ve bir miktar daha petrolde yani bir tepki verdi 70 dolara doğru 58'den. Ama Trump'ın saçmalıkları devam ettikçe petrol fiyatlarında daha düşüş görebiliriz, daha fazla. O yüzden Tüpraş biraz zayıf seyrediyor diyebilirim. Başka ne söyleyebiliriz? Borsamıza bakalım bir de. Ya buradaki ters üçgen, ters üçgen diyorum ya. Düşen üçgen tarzı şey hoşuma gitmiyor ama şimdi baktığımda bu bir aslında simetrik üçgene dönüşmüş. Kopmak üzere. Yani aşağı kopma lütfen, yukarı git. <laughs> Yani burada bakın satış konumunda indikatörleri de çentik falan atmış yani. Yani düşemiyorum diyor. Şu anki haftalık 9227 tutuyor. Aman tutsun. Zaten düşse 21 aylık var 8783. Yani dolar TL kuru bir tık daha yükselip devalüasyona sebep olsa ülke hepten cehenneme dönecek. Yani ticari atmosferi. Sadece buradan sanayiciler yani şeyciler, neydi onun adı? Olumlu yararlanır. 30 bin tane ihracatçı. Gerisi bütün ülke ezilecektir. Zaten eziliyoruz. Ezilmeye devam edecektir. Evet, açılış oldu. Yani hafta sonuna ilişkin geçen hafta içinde bir sürü bir spekülasyon döndü. Polis izinleriyle ilgili. Cuma günkü satışın sebebi o da olabilir. Yani hani olay çıkma vesaire tarzı temkinlilikten olabilir. Bir olay çıkmadığına göre bugün yukarı gitmesi gerekir borsanın. Bilemiyorum. Bu şekilde söyleyelim. Yani umutluyuz, bakalım ne zamana kadar sürecek umutluluk. Bakalım, umutluyuz. Güzel olur umarım her şey. Bankalara fena satış geldi. Çünkü neden? Faiz arttırımı bir tane daha gerekebileceği varsayımı ortaya çıktı yabancı raporlarında ve paldır küldür banka senetlerinin bu sene beklenti rakamlarını aşağı indirdiler. Ben bu oyunu da çok gördüm daha önce. İnanın hiç ciddiye almıyorum. Hele ki ağız birliği etmişçesine aynı şeyi söylüyorsa hiçten ciddiye almıyorum. Çünkü bu adamlar da bunlar da işlemi yapıyor. Yapacağı işlemi niye size söylesin ki? Anlatabiliyor muyum? Evet, ilk başta bir düşürüyorlar ama sonra toparlıyor yani. Bu şekilde. Yani söylenti yaymayı da çok iyi becerdikleri için bakalım, izliyoruz.
Başka ne kaldı? Kaçırdığımız bir konu vesaire var mı? Yani altın 3200 doların üstüne attı. Burada bir şey vardı. 3200'e yakınsadığında yeni alım açmamayı öneriyordum. Oradan dönme olasılığı vardı. Fibo 2650'de vardı. 3200'de vardı Fibo. Yani ciddi 550 dolar bir marj vardı. O marjı tamamladı. Şimdi bir önceki Fibo'nun üstüne 550 dolar koyarsa 3200'den alım açılmaz. Rentable olmaz. Ama 3200'ün üstüne oturdu. 2-3 gün yeni alım uygun hale geldi. 3450 diyeceğim. 3400 geldi bile. Yani inanılmaz bir şey ya. Ya bu tamamen dünyada sistem değiştiği için arkadaşlar şu an oluşuyor. Tekraren söylüyorum. Amerika Bitcoin, altın, dolar üçlü sistemini, Avrupa ve Çin altın standartını, yani altın doların sadece altının rezerv para birimi olacak standardına çevirmek üzereler. Bilginize sunalım. Ha, bu olay açığa çıktıktan sonra çok sert inebilir ons altın falan. İşi bitmiş oluyor. Kimse yüzüne bakmayacak. Altına çıpalayacaklar. Altının değeri stabil olacak o zaman. Anlatabiliyor muyum? Ya o zaman işte sıkıntı olur. Bir görmek lazım arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bir görmek lazım. Nasıl? Bakın daha net anlatayım. Şu an dolar ya rezerv para. Dolar endeksi var değil mi? Hep nasıl değerler arasında gidiyor? 70 ile 100 arasında gitti geldi yıllarca. Hatta 70'e bir tek Lehman Brothers'tan hemen önce düştü. Bir dakika, 89'u görmüş 2021'de. O da pandemi etkisiyle. Lehman Brothers'tan önce 70'e düşmüş. Hep yani ortalama yüzlü değerde. Anlatabiliyor muyum? Bu stabile yakın. Belli aralıkta gidip geliyor. Ölçek belli. Scale yani ölçeği belli. Yani bu 500 olmaz bunun değeri. Anladınız mı? Ama ons altın bir sene önce 1800 dolar. <laughs> Yani şimdi ons altın yeni para birimi olursa o da belli bir skalaya oturmak zorunda, sabitlenmek zorunda. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum size. Yani şu an dolar endeksi alıp satan var mı içimizde? Yoktur. Yani alınıp satılıyor Forex platformunda ama yoktur. Anlatabiliyor muyum? Neden? Rentable değil. Hep aynı alanda gidiyor geliyor. Belki buna işte şey yapabilirler. Neydi onun adı? Yatayda belki işlem yapanlar olur. Düşük bir ihtimal. Ama durum bu yani. Özü bu işin. Evet. Bunu anlatmaya çalışıyorum size. Şöyle bir bakıyorum açılışa. Evet, Tofaş gene öncü. İyi.
Ya Koç Holding de iyi durumda ama yani iyi indi ama kalkamıyor. Kalktığı zaman Bank of America üstüne mal boşaltıyor. Burada görüyoruz. Büyük ihtimal birinci sırada da al işte. Yani yükselen endeks düşmanı. Başka hiçbir şey değil. Yani yükselen endeks düşmanı. Kalkacak hissenin üstüne mal boşaltıyor. Hepsi bu yani. Yapacak bir şey yok. Bunu çekeceğiz. Para onlarda. Ne zamana kadar bu oyunu sürdürecekler hiçbir fikrim yok şu an için. Beklemedeyiz. Hisse geri alımı olan firmalarda alım yapılabilir. Bimaş var, Enka var, Alarko var. Yani bunlar kazançlı, bol kazançlı firmalar. Yani bunlar da alım yapılabilir. Yani daha doğrusu al-sat yapılabilir günlük. Bu şekilde olur. Görüşmek üzere. Umarım toparlayıcı olmuştur. Bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki görüşmemize kadar.